Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş gördük hepinizi. Bir sevgi kanalı olarak sizler için yepyeni, çok güzel, muhteşem bir ailenin güzel görüntülerini sizler için hazırladım arkadaşlar. Çok muhteşem çiftimiz Özcivit ailesinin en güzel görüntülerini, en son paylaşımlarını, küçük bebekleriyle olan muhteşem görüntüleri sizler için hazırlayıp paylaşmaya devam ediyorum. Çok sevilen, başarılı, çok yakışıklı oyuncumuz Burak Özçivit ve çok başarılı, çok sevilen, dünyaca güzel olan Fahriye Evcen'in güzel paylaşımlarını, en son paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sizlere paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenen yüreğiniz dert görmesin. Beğenip kanalıma destek olmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Çok başarılı, çok sevilen oyuncularımızın, muhteşem oyuncularımızın, güzel çiftimizin, güzel ailelerini, güzel fotolarını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlemede kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarımda görüşmek üzere. İyi seyirler.